Buraya Burada da fotoğrafı var mı?
Burasının ee, La La Land'den alıntı olduğunu biliyor muydunuz? Alıntı değil aslında çünkü zaten hayır, La La Land'in zaten e, koreografıyla yapıyorlar bunu.
Referans.
Çünkü The Eras Tour'un koreografı. Ha, evet. Biz burada Taylor Swift izlerken
Kız Popovic hiç bok yapamıyordu.
Popovic bir şey söyleyeceğim. Nedense Fener'de tutuldu. Scandicci'de mi ne oynuyordu ondan önce? İtalya'da çok başarılıydı. Fener o yüzden aldı galiba.
O da evet.
Hadi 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 hadi.
hadi gidelim. Ben Cup of Joe'ya gitmek istiyorum.
Bizim
Orada bir brownie var uzakta.
Cup of Joy var.
O brownie çok güzel bir brownie. Vlog açılışımı yapabilir miyim? Merhaba, hayatımı paylaşıyorum. İkinci haftasına yeniden merhaba arkadaşlar. Gizem bugün yine benden nefret etme saatine girmiş bulunmakta.
Allah Allah. Öyle bir saat yok.
Evet, yine yine bu ekiple birlikteyiz. En son vlogu Rocky Gizmo ile kapatmıştım. Aramıza bir de Nuriko eklendi.
Efendim.
Sen benim vlogumu izlemediğin için son vlogda en Esmin, sen benim videomu izlemediğin için Esmin.
Ama Esmin. Ama Esmin.
Ama Esmin'in neler olduğunu bilmiyorsun.
Ama Esmin ben etkileşim verdim Esmin.
Ama ama Esmin geçen hafta neler yaptığımı merak etmiyorsun Esmin. Bir de bu kız benim on yıllık en yakın arkadaşım.
Esmin ben zaten geçen.
Yürü git.
Ben senin zaten her
Ya yok.
Oh maşallah. Kalkıyorlar mı? Sipariş mi veriyorlar? El salla. Sen de el salla. Sen, sen de el salla. El salla. El, el salla. El salla. Arkadaşlar bu zorlu A V M'ye çok acil devasa bir Starbucks lazım. Not edin. Çok güzel duruyor Emine.
Hazır mıyız?
Emine su çok güzel duruyor.
Ya ama bu adımı söyleme.
Tamam. Dur.
Alıyorum. <laughs> Ağzım.
Hadi.
Hayır.
Ya koymayacağım, koymayacağım hadi. Hadi Nur, komik bir şey yapıp çekiyoruz. Hadi.
E
Tutmamış ki taşına bir kilo tutmamış.
ha, sen öyle zannet.
Yıllardır da böylesin, yıllardır. Yıllardır. Yıllardır da böylesin.
Valla sen muskayı, sen muskaya başvuruyorsan, kalkıp bir insanı kendine bağlamak için sen kalkıp keşelerin, Hristiyanların yanına gidip muska yapıyorsan yazıklar olsun sana.
Ben bok yedim. Keşke seni tanımasaydım.
Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana o mesaj gönderdim.
Lanet olsun o güne.
Lanet gelsin o güne ki ben sana mesaj attım, sen mesaja cevap verdin.
Ha vallahi. Ha vallahi lanet olsun.
Bu kalemlik çok güzel. Alacaktım. Gizem dedi ki penfest'te alırız, şimdi alma dedi, ben de almadım. Herkes çalışıyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Sessiz olalım. E biz de çalışıyoruz. Allah.
Nereye vuruyor?
Oraya vurdum. Kötü. Bence bayağı güzel olur. Hatta vlog da çekebiliriz. Evet. E, iki yazarı birlikte alacaklarmış. Ben o yüzden onlarla gideceğim. Hayal kurmanın sınırının olmadığı dünyalara açılmak için. Eklediğim kitaplar Gece Kütüphanecisi, Sır Fısıldayan, Sihirli Diyarlar Kalesi. Bakın kitaplarımız geldi. Şu an ön siparişte. Bu çok iyi. Bu da geldi. Buna zaten diyecek hiçbir şeyimiz yok. Aşırı iyi. Şunların tipine bakın. Aşırı tatlılar.
Gizem yemek nerede?
Daha yola çıktıysa sen şükret. Evet arkadaşlar, biz mesaiye kaldık.
Mış mı?
Çünkü yarın lansmanımız var. Bakın burada Beyza ne yapıyor?
Güçlü, çok güçlü.
<laughs> Ya biz böyle bir huy edin.
Ya ben hep yerlerde sürünüyorum.
Biz böyle bir huy edindik.
Ya ben tasarımcıyım ya.
Biz böyle bir huy edindik. Sürekli bayrak yapıyoruz. <laughs> Yok kitap kulübü, yok lansman falan. Beyza ile bunları yaptık. Ondan sonra Gizem Olcay burada, Metin çalışıyor. Ses yapmamamız gerekiyor.
Sadece beş saniye falan sessiz kaldı.
Ben de Beyza'ya yardım ediyordum. Tam olarak şu noktada oturuyordum. Hatta bakın telefonum orada, şurada. Şimdi yemek söyledik, onu bekliyoruz çünkü çok acıktık. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Biraz me time yapayım dedim. Sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar bu maskeyi bana Sewing Park getirmişti geç. Bu böyle işte e, cooling etkili, soğutma etkili bir maskeymiş. Bir iki üç dakikada ben böyle buzluğa attım. Sonra aşırı serinletiyor. Keşke yaz olsaydı, yazın aşırı iyi gelirdi. Ama bakalım etkisine. Bayağı iyi bir maskeymiş söylediğine göre. Bir de gerçekten me time yapıyorum burada şu anda. Bu kitabı okuyorum. Zaten göstermiştim videoda. Binlerce Mavi. Bunu bitirmek istiyorum bir an önce. Çok güzel bir kitap.
Başladım.
Merhaba. Bugün, bugün ayın kaçı?
on biri. on biri.
on bir <laughs> on bir Ekim Cumartesi.
<laughs> on biri.
Biz Ovaceren'in Kalp Kırıklığı lansmanına geldik. Bu Tolga Yolcu'nun D J'yi. Tolga Yolcu Necati'ye emanet etti <laughs> kamerasını. Çek aşkım.
Evet. Eee, selam verin. <laughs>
Biz şu an bir karşılama komitesiyiz. Burayı bulmakta zorlanan bazı davetlerimiz oldu.
İki.
Onlar için ee, bu dikiliyoruz burada yani.
Evet. Deseydiniz o ses, o ses Türkiye'nin, o ses Türkiye'nin, o ses Çiğ Köfte'nin.
Bekliyoruz. Çeşitli el sallamalar falan yapıyoruz.
<laughs>
Burası teknemiz burada. beş dakika içerisinde kalkıyoruz balık için.
Zehrali, Zehrali teknesi.
Zehrali teknemizin ismi de. Efendim bugün Kalp Kırıklığı kitabının lansmanındayız. Tolga Yolcu hostumuz olacak. Ova Ceren burada. Asıl yani en büyük olayı bu.
<laughs> Kitabın yazarı.
Ova Ceren İngiltere'den Türkiye'ye geldi. Hem burada bir lansman yapıyoruz influencerlarımızla, hem de imza günlerimiz olacak efendim. Kocaeli Kitap Fuarı'na gideceğiz yarın. Pazartesi günü hem Üsküdar Kitap Fuarı'nda hem de Penguen'de imzalarımız olacak. Bütün okurlarımızı bekliyoruz. Kendi kanalıma bile böyle şey yapmıyorum.
<laughs> Gerçekten bu akıcılık.
Tolga.
<laughs> E, lütfen kitabı satın alın.
Ee, öpüyorum seni.
<laughs>
Çekiyor musun şu an? Ben bu kanalın ana karakterlerinden, Friends karakterlerinden biri, birayım.
Seni bekliyoruz.
Şu anda teknedeyiz. Çok yakın çıkıyor muyum kameraya? Yok Burak ya.
Anladım. Dayız ve e, heyecan yaptım.
Çok iyiyim.
Neden şu an teknedeyiz? Belki onu
Kaptan.
Ayakta kalamıyoruz, <laughs> ayakta kalamıyoruz.
Yani evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hala gözüküyor. Ha, evet hala gözüküyor böyle.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi. Ben teşekkür ederim ya. Gerçekten hayalini bile kuramayacağım bir gün yaşattınız bana. Çok teşekkür ederim.
Her zaman arkandayız.
Yani
Yüz ekibi olarak. Tüm ekibimiz Merve.
teşekkür ederim.
Güzel şeyler çıktı bence.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ya bu kitabı yazarken sürekli Kız Kulesi'ni internetten açıp fotoğraflarına bakıyordum. Pinterest'ten, e, Google Maps'ten. Şimdi böyle bu kadar yakınına gelmek gerçekten rüya gibi oldu. Sanki şu an rüyadayım yani.
Evet, etkinlik bitti.
Tolga Yozcu'nun hafta vlogu. Yeni gelen.
<laughs> Pazar günü yayında. Abone olmayı unutmayın. Tabii ben çektim. <laughs> Benim vlogum aslında. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Nerede?
Niye?
Arkadaşlar yeni biri katıldı
Merhaba.
Onun kilidini açtık biz biraz önce.
YouTube'uma.
Yeni karakter kilidi.
Bu bu kişi ve bu kişi benden daha çok var videolarımda.
<laughs>
Artık İlayda da var.
Yeni gelmedik, geri geldik.
İlayda İzmir'deydi, geri döndü.
YouTube'a atacak mısın?
Tabii ki bu YouTube.
Atıyor.
Mesela bu gece ne yapacağım?
Vlog editleyeceğim.
Uyku yok. Video vlog editleyeceğim.
Uyu uyu.
Dün de, ay dün diyorum, geçen hafta da sabah beşe kadar video editledim. Sonra uyudum.
Oo.
Sabah dokuzda kalktım.
Helal olsun.
Helal olsun.
E siz yarın kaçta gidiyor?
Bugün de ay çok güzel çıkıyor.
Kaçta?
Kanka senin gözün kahverengi mi?
Evet aşkım.
Bir bakabilir miyim? Pardon.
Bunu mu aldın?
<laughs>
Camını yaptırdın mı?
Başka
Şu an şeyde optikte hazırlamışlar, alacağım yarın gidip.
Ha, süper.
Sen nerede yaptırdın Tolga?
Bizim evin orada yaptırdım.
Kaça yaptın ayıptır sorması?
iki, iki üç yüz.
Kanka ne kullanmışlar marka?
Çünkü bunu yedi yüze aldım.
Benim de aynı.
Kanka bilmiyorum ki. Söylerim ama bakın.
Ben bayağı bir yere gittim, tamam mı? Zeiss varmış, o iyiymiş. İşte Kadıköy'de bana iki üç yüz mü ne fiyat çıkardılar. Sonra dedim e,
Zeys şey mi diyorlar?
Alırken işte bizim burayla anlaşmamız var, siz buraya gidebilirsiniz falan diye bir optikçi öneriyorlar.
Onu da dedi.
O mu?
O Fransız olan bir markaymış. Orası iki bin dedi indirim.
Uykum mu geldi?
Ama Zeis'i daha çok duymuştum ben. Onu yaptırayım dedim. Sonra evin oraya söylemedi. Kadıköy'e git gel.
Like one time we went to a restaurant and the tea was free. So after the meal they bring free tea. And he, he said, I don't want the tea. And they were like, they, they were like, they didn't accept the no.
Merhaba, Kocaeli Kitap Fuarı'nı bitirdik. Yanımızda kim var? Hemen gösteriyorum.
And he had to have the tea. And he was like, why, why are they forcing me to have, like, he didn't understand why he was forced to have things.
Ova Ceren, Amazon bir numara çok satanı Thomas Taylor, ee, Türkiye'de en çok tanınan yabancı yazarlardan Beyza, Yuzu ve Genç Smaş'ın Her Şeyi, Sena, e, Yuzu'nun Her Şeyi, Gizem, Yuzu'nun Her Şeyi, Arzu Hanım çok iyi bir insan ve bu da ben, Normal, Tolga.
And then we explained him, like, this is our culture. We like feeding people. And if people don't eat or accept what we offer, it's just, it feels, it's kind of offensive, really. I don't know. Şimdi herkes domates alıyor mu? Bir de Maidem kebap herkes galiba.
Hello, Tolga's YouTube channel. This is very exciting to be on. Hello. I hope you're all having a nice day. I certainly am.
Ay.
Merhaba. Çok heyecanlıyım. Şu an sucuklu pide yiyeceğim. Acayip yani. <laughs> Muhteşem bulutların üstündeyim.
Merhaba. Alt kattayız. <laughs> Sen söyledin mi şey? <laughs> Bu ne lan?
Konuşun biraz vloguma ya. Bugün hiçbir şey çekemedim.
Bak sana dünyanın en kötü şeyini gösteriyor.
Merhaba. Ee, İlayda'nın yeni gözlüğü nasıl? Bugün aldık.
Bak buradan güzel gözüküyor ama hani şu fotoğraf çok kötü.
Ama çok güzel görünüyor.
Ama webcam yani normal.
Teşekkür ederim. Farklı bir eradayım artık.
Bugün e, Kadıköy'de e, performatif erkekleri izlemeye gittik.
Evet.
E, nasıl?
Güzeldi. İlayda Erol cennetiydi. Ben biraz daha kro seviyorum ama evet.
Kinda.
Benim sürekli.
Sen ne yaptın bugün?
Ben bugün çalıştım, fuardaydım. Kitap fuarı, book fair. Salı ve çarşamba evdeyim, yaşasın.
Ne?
Perşembe günü Kayseri'ye gittim.
Tolga performatif erkeklere katılsaydı hiç kimsenin şansı yoktu.
İnanamıyorum.
Aa, Emin gözüküyor. <laughs> Hashtag reklam.
안녕하세요.
Anyon.
안녕.
Helal olsun aklında
Cheers Gizemciğim, doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Hangisi bakayım?
Evet. Ben
Marka kalem çok kalem getirdim.
Everything about stationery, the Museum.
Hmm. Hı?
Yapayım mı?
Evet.
Ha, bende bu renk yok. Bende bunun moru var. Sen ne uç aldın?
Fine.
Fine aldın. Denedin mi orada?
Evet. Medium'ları çok kalındı.
Al dene.
Hiç seninki kadar güzel yazmıyor. Mutsuzum şu an. Keşke yazsaydım. Gizem'in kalemi daha güzel.
<laughs>
Kağıtta mı bir sıkıntı var ya?
Hayır. Aşkım bu ince, bir de biraz alışman lazım. Ya ben F üç sevmiyorum.
Bunun e, karelisi ama bu boyda var mı acaba? Orada göremedim.
B altı Slim galiba.
Belki.
B altı Slim üçlü set mi istiyorsunuz?
Evet bu ama e, yani bunun gibi şey kareli. Mavi kareli. Şimdi ben burada duruyorum. Gizem de şu köşede duruyor. Şurada. Ve defter bakıyordu. Benim beğendiğim defterlere bakıyordu. <laughs> Sonra dedim ki Gizem bundan mı alacaksın? O da "Hı, bakıyorum falan dedi. Dedim ki benim ikisinde de gözüm vardı. <laughs> Birini sen al, birini de ben al. Üçlü paket bunlar. Hani birer tane değiş tokuş yaparız birbirimizle.
Benim Midori defterim yoktu.
Evet, benim de ilk defa olacak. Bir de ben şunu çok beğendim.
Tolga ilk defa kalem de aldı. Azra Galerinin defterlerinden de aldı. Çok güzel bunlar. Ben de bunlardan epey var.
Hmm.
Şu ileriki.
Bunu e, New York Times bestseller novel'ımı planlamak için kullanacağım.
Okey. Ben onu aldım.
Kız sen ne yaptın öyle Gizem?
Aşkım annem doğum günü hediyesi almadı.
Ona mı geçirdin?
Ya bilgisayar alacaktı. Dedim ki anne çok pahalı.
Bilgisayar çok pahalı.